Aç kimse yok be burada. Kimse yok be. Buyurun. Hoş geldiniz. Hem sorun. Biz İdris diye birini arayırız. Hiç gördün mü onu? İdris mi? Pek çıkaramadım. Aha bak cansız suretini göstereyim sana. Belki hatırlamana yardımcı olur da. Ha, siz bizim Ferhat'ı arıyorsunuz. Bunun burnu niye öyle yalnız? Duydun mu Ali Cemal? Hamsi kafalı İdris adını değiştirmiş demekti. Hemşerim, ha bu Aman, Ferhat nereye dur? Adresini biliyor musun? Tabii, cennet mahallesinde oturuyor. Küme sorsanız gösterir. Bu resim niye böyle delik? Prova yaparsan derdim ona. İnşallah şimdi gerçekten denmeye gideriz. Hadi kal olacaklar. kal, yürü. Kızım. Sultanım. Bak canım. Sevgi, ananı dinle. Bu evlilikte mi vazgeç kızım. En bak evladım. İki bayram arasında evlenilmez. Sen ne dersin bir ana? Bayram daha olmadı ki. Hangi iki bayram arası? Kızım bak. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'ndan... ...23 Nisan Çocuk Bayramı'nın arasını değil gelir sizin. Şimdi bu iki bayram arasında... Evlilikten olursa <laughs> burada hayır gelmez. Kız ana, sen ölmeyim hiç güleceğim yoktu vallahi. Vallahi böyleydi Ne gülüyorsun <gülüyor> sen? Bunlar bayram değil mi? Bunların başı kel midir? <gülüyor> <gülüyor> Evlenmemem için elli tane numara çevirsin ama boşunadır. Ölürüm de bu sefer vazgeçmem evlenmekten. Kızı, <laughs> bak. Bunlar var ya, sana kesin büyü yaptılar. O kısmet karısı var ya, buruşuk karı. O sana büyü yaptı, yoksa sen Aral'ın sözünde çıkmazdı. Tövbe tövbe, kısmet denen büyü yapmaz. Yapmaz. Bak, kızı zombiye çevirmiş, buruşuk muşan bakarı. Ferhat'ın lafından çıkmaz oldu kız. Ana! canım söyle güzel kızım. Ceylanım, Maralım. batık aralım. Ana ya, hiç boşuna nefesini tüketme. Bak görürsün değil mi? Hep o büyücü nene yüzü deri oldu bunlar. Büyü yaptı kızıma uğursuz karı. Buruş'u kısmet, ben sana gösteririm. Hı. Ulan! Büyücü karı. Ben seni tedavide kaldırmaz mıyım? Sabra! Ne? Bir bakar mısın? Ne var? Kız bakarım, ne istersin? götürse tanıyor musun? Burada oturuyorum hamsi kafalı. Bu Ferhat'a benzer ama o değil herhalde. Bak bu karı da Ferhat'te. İzini kaybettirmek için herkese adını yanlış vermiş. Bak canım, sen bu paroyu ne yapacaksındır? Kız sana, aha bu kansız idris şairin de benim namusumu çırlatıp kaçtı. De ki ben onun yüzünü sürüp buralara geldim. De ki, evlenip namusumu temizlemezse, alnımı Ay canım benim tabanca koy onu yerine koy. Cemile ile evlenmezse o kansı telikler açıp tesbih mamesi diye ipe dizeceğiz da. Öyle mi? Aferin sana. Cemile ile evlenmesi vur da biz seni onu. Onu vur. Belli ki bunlar bu evi Ferhat'la karıştırırlar. Şimdi ben bu Ferhat'tır desem. Ferhat bununla evlenir. Ben de Ferhat'tan kurtulurum. Sultan da bana Abla ne diyorsun ya bu uşak? Uşak sordun. Bak canım benim uşak şu evde oturur. Ama adını değiştirmiştir ha. Firat yapmıştır. Kimliğini de değiştirmiş. Başka kimlik gösterirse sakın inanmayın ha. Biz biz inanamayız. Yok inanma bir kız sana inanma sakın ha. Evliliğin mutlu oğlun ama emin çocuğu yapıştır asına. Hadi saadetler mutluluklar canım benim. Koş şu evdir unutmayın sakın ha, Koş Hadi canım koş. Olmuşlar. Eli boş dönmeyin kız. Haydi canım benim. Oh uh be kurtuldum yanda. Buyurun, birden bakmıştınız. Tövbe tövbe. İdris'i arayarak tanıyor musun canım? İdris mi? Yo tanımam. Ula İdris yani. Ula pırnını yaptırdın diye sen tanımayacağımızı mı sen? Biz de biz. Hadi içeri. Ya bir saniye ya durun bir yanlışlık var. Evet, ya bir dakika evet. ya. Geç geç. geç. Hadi içeri. Ya durun ya. Ah, ya ne? bir dakika ya. Hatırla hatırdın sen de. Kıpırdan yakarım. Allah Allah ne oluyor ya? Eşkıya mısınız be? Siz karışmayın lan. Benim hesabım İdris'le. İdris kim be? Bak bak bu da utanmadan gelir. Nereden gelir? Tanımamazlıktan gelir. Ha. Görmez misin kaç yılın İdris'i? İdris kimdir? Ya kardeşim ben Ferhat'ım Ferhat. Ya siz tanımıyor musunuz İdris'i ya? Biz tanıyoruz da sen tanımıyorsun galiba İdris'i. İdris! Ya mısınız be? Hiç insan kendini tanımaz mı? Ula karılığa ne kılıklı. Biz de onu diyoruz ya. İnsan kendini tanımaz mı? Adam kendi tanımıyor. Kas kafalı. Aklınca bizi kandırmaya çalışıyorsun. Ama yemez olmuş. Kurban olayım şu tabancalığı şöyle aşağı doğru tutun öyle konuşalım. Elinizden bir kaza çıkacak. Bak, vallahi ben İdris ya. Vallahi bak. Hakikaten İdris değil. Ferhat tanımaz mıyız ee, bak. Tabi tanımaz mıyız Ferhat'ı biz? Hmm. işte. İdris'i tanısan Ferhat der misiniz? Allah şaşkalazları. Allah Allah. Bunlar da Nuh peygamber demez be. <laughs> Nuh zup İdris Derup. Böyle lafı karıştırıp iyice aklımızı bulandırma. Bu Ferhat benim kendi imalatımdır. Bu bünyenin Öyle. evladı. İnsan kendi çocuğunu tanımaz mı be? Bak bak babam da şahit. Ben İdris değilim. Ben Ferhat'ım Ferhat. Pozacının şahidi de şıracı zaten. Ula kansız İdris. Ula beni koynuna alıp namusumu çırlatıp kaçtın. Şimdi benimle evleneceksin. Bu temizleyeceksin. Allah Allah. Ya olur mu ya? Ya ben ne zaman senin koynumu aldım? Niye iftira atıyorsun? Hem yani ben Sultan'la evleneceğim. <laughs> Sultan'çım la. Ya benim namusum ne olacak? Tamam kızma ya. Ben evet. de senle evlenirim. Çifte düğün yaparız. Hı. Hem senin de namusun temizlenir. Hadi indir şu silahı. At. La babalı. Bir laf daha edersem bu biberonla beslerim seni. Anladın mı? Oynama, oynama. <laughs> Çek elini şu tarafa gel acıcık. Açık, açık otur. Açık. Kız. Şimdi... ...sen bu Ferhat'la... ...evleneceksin öyle mi? Hı. Öyle hanım. Ferhat'la nikah masasına... ...oturacağız. <laughs> Hiç kimse mani olamaz buna. Kız peki... Hı. Bey şimdi bu Ferhat. Hı. Bir kızı kandırıp kuyununa almış. Kızın da karnını böyle doldurmuş desem. İnanır mısın inanmaz mısın? Cık, hayatta inanmam. İftira çıkarı ne olacak? Cık, duyacak şimdi. Hı. <laughs> Çok güzel inanma. Peki. Bey şimdi bu Ferhat. Gittiğimiz o Karadeniz turnesinde... ...bir kızı benim adım İdris seninle evleneceğim diye kandırmış mıdır, kandırmamış mıdır Dese inanır mısın? İnanmam. Çok güzel kızım. Kız peki, peki. Şimdi bey bu kız kalkıp gelmiş. Hı. Şimdi Yunusların evindedir Dese ona inanır mısın? Ciddi mi dersin bana? Ee, çok ciddi diyelim. Ya bak vallahi siz beni bu İdris'e karşılıyorsunuz ya. Ben seni hayatında bir kere bile görmedim. Hiç numara yapma ya benimle evlenip dünya evine gireceksin... ...ya da bu kurşunu yiyip ahiret evine gireceksin. Seçimini sen yap. Tamam tamam. Ferhat aman yani İdris seninle evlenecek. İndir içimi şu tabancaları. Ha şöyle. Yol bakalım. Ya sen ne diyorsun baba ya? Ben niye evleniyorum bununla ya? İdris kendine gel. Artık numara yapmanın alemi kalmadı. Ne İdris'i baba ya? Hayla numara yapıyor. Kızı koynuna alırken iyiydi değil mi? Ya! Ya ne olur be abi? Bık! Sen karışma! Şöyle geçin oturun. Şöyle geçin oturun. Ha şöyle konuşalım. Ya